Çalınan Instagram hesabı geri alma. Arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Buraya geldiyseniz zaten hesabınız çalınmıştır. Hepinize geçmiş olsun. Çalınan Instagram hesabı geri alma işlemi için öncelikle bilmeniz gereken, yapmanız gereken bazı şeyler var. Hemen hızlıca konuya geçelim. Bağlı olan bir e-posta adresiniz varsa ilk yapmanız gereken e-posta adresinize giriş yapmayı sağlamak. Şimdi diyeceksiniz ki benim kullanıcı ismim değişmiş, e-posta adresim değişmiş, şifrem değişmiş, ben kendimi bulamıyorum diyorsanız bile yine de e-posta adresinize gittiğiniz zaman Instagram'dan zaten bunun değiştiğine dair maillerin geldiğini siz göreceksiniz. Ve Instagram tarafından size gönderilen maillerde bunları sizin yapmadığınızı, zaten sizin yapıp yapmadığınızı soracak. Siz de sizin yapmadığınızı belirteceksiniz ve hesabınızı güvene alacaksınız. Hesabınızı güvene almak için e-posta adresinizi tekrar değiştirin. Sizin yapmadığınızı belirtin. Sonra şifrenizi değiştirin. Eğer çalan kişinin telefon numarası kayıtlıysa tekrar geri alamaması için telefon numarasını da değiştirin ve kendi telefon numaranızı tekrar doğrulayın. Hemen arkasına tüm bilgileri kontrol edin. Bilgiler yani işlemiş mi diye. Çünkü çalan kişi o esnada tekrar sizden geri almaya çalışabilir. Bu sebeple hemen hızlı bir şekilde şifrenizi, kayıtlı e-postayı ve kayıtlı telefon numarasını, kendi bilgilerinizi eklemelisiniz. Hemen hesabınızı tekrar çalamaması için güvenlik ve gizlilik bölümünden direkt iki faktörlü kimlik doğrulama özelliğini aktif etmeniz gerekiyor. İki faktörlü kimlik doğrulama özelliğini aktif etmek zaten çok basit. Giriyorsunuz arkadaşlar. Direkt zaten buton var. Sağa kaydırıyorsunuz. Size yedek kodlar veriyor. Ve telefonunuza kod gelecek. Yedek kodları da saklamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü başka bir telefondan giriş yapabilmek için yedek kodları kullanacaksınız. Yani oldu da telefonunuz başka bir yerde kaldı, şarjı bitti falan filan derken telefonunuz çalındı, Allah korusun. Siz yedek kodlarla giriş yapacaksınız. Onun dışında sadece kendi telefonunuzla giriş yapabileceksiniz. Yani şifrenizi verdiğiniz kişi dahi, yanınızdaki arkadaşınıza bile şifrenizi verin. Telefonunuza gelen doğrulama kodunu söylemediğiniz takdirde arkadaşınız kesinlikle sizin Instagram hesabınıza giriş yapamayacak.
Aslında işlem bu kadar basit arkadaşlar. E-postaya gelen maillerden işlemleri sizin yapmadığınızı belirtin. Bilgileri güncelleyin ve iki faktörlü kimlik doğrulamayı aktif edin. Hepinize tekrar çalınmaması için dikkatli olmanızı, linklere, yani ne olduğu belli olmayan linklere tıklamamanızı tavsiye ediyorum. Ve Instagram'ın kendisi hariç hiçbir uygulamaya hiçbir şekilde şifrenizi girmemenizi tavsiye ediyorum. Çoğu kişi Instagram takibe takip, yok Instagram profilime bakanlar, işte Instagram takipten çıkanlar bu tür uygulamaları indiriyor ve şifresine girerek şifresini ikinci bir şahısla paylaşmış oluyor. Arkadaşlar, kesinlikle güvenilir yazılımlar değil bunlar. Sizlerden kesinlikle şifrenize herhangi bir yere girmemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada TakipciTurkey olarak Instagram'da, YouTube'da, TikTok'ta, hatta Telegram'da takipçi, beğeni, izlenme, yorum, kaydetme, paylaşım, her şeyi satın alabilirsiniz. Yani şifresiz işlem yapılır. Hesabınıza girmeden dışarıdan takipçi, beğeni, izlenme, yorum, kaydetme gönderebiliriz. Sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Hepinize <clears throat> dikkatli olmanızı öneriyorum. İyi günler arkadaşlar.